Merhabalar, merhabalar. Berlin'den, Can'dan selamlar. Yeni yıl mesajları peş peşine sizlere gelsin. Bu defa Atlantik Restoran'dan selamlıyorum sizleri. Innsbrucker Platz'ta gerçekten canlı müziğe merhaba demiş güzel mekanlardan birisi. Yılbaşında onlara ben şimdiden başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Sizlerin de canı gönülden yeni yılınızı kutluyorum. Selamlar, ben Adem. Güzel Radyo, MetroTol FM, Berlin. Merhabalar, merhabalar. Berlin'den, Can'dan selamlar. Güzel Radyo, MetroTol FM, Berlin. Güzel bir mekana geldi. Değerli üstadlarımız sahnede o güzel seslerini sizlere sunuyorlar. Tabii ki bu arada yeni yıl mesajlar alıyorum. Berlin'in sevilen sesi Alev Akın karşımızda. Alev Akın, size sevgiler gönderiyorum. Bizi izleyen takipçilerimizden. Yeni yıl mesajı olarak Atlantik Restoran'dan hayranlarınıza ne demek istersiniz? Buyurun.
Herkese öncelikle merhabalar. Atlantik Restoran ailenizle birlikte eğlenebileceğiniz nezih mekanlardan bir tanesi. 2023'e hep beraber Atlantik Restoran'a girmeye ne dersiniz? Bizler burada, Cuma cumartesi buradayız fakat yılbaşı gecesi de sizlerle olacağız. Hepinizi bekliyoruz.
Evet, ben canı gönülden teşekkür ediyorum o güzel sesi ve yüreğine. Ben burada şu an Atlantik Restoran'da canlı yayın için buraya geldim. Sizlere selamlar gönderiyorum. Evet, Atlantik Restoran'a geldik. Güzel sanatçılarımız, arkadaşlarımız bu mekanda buluştular. Üstadımız Abdurrahman Özyaylar'ı radyomuzdan yeni yıl mesajını almak istiyorum. Hocam, ne demek istersiniz hayranlarınıza?
Vallahi hayranlarıma bekliyoruz efendim. Atlantik Restoran'da hepsi gelsinler. MetroTol FM aracılığıyla hep birlikte, esas arkadaşlarımla birlikte sizleri bekliyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ederim radyomuz adına, Güzel Radyo'dan sevgiler, selamlar. Yeni yılda şimdiden güzellikler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılar sizle olsun.
Hayırlı seneler diliyorum herkese efendim.
MetroTol FM, Güzel Radyo Berlin. Sizin radyonuz. MetroTol FM, Güzel Radyo Berlin. Sizin radyonuz.
Senden son hatıra Bana bu şarkı bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Metropol FM Güzel Radyo. Sizin radyonuz.
Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez neleri getirir zaman. Aşk bir hatıradır, maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler.
Alev Akın'ı Atlantik Restoran'dan selamlıyoruz.
Efendim seneler derken Atlantik Restoran'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Başarılarına devam diliyoruz. Herkese sayfamıza selamlar buradan. Ben Menejer Adem.